Salvien Oneges'in artık şehrin merkezinde kraliyet mahallesine çok yakın bir yerde oturduğunu gördü. O büyük ev Roma tarzı hamamlı, taştan, havuzlu, soğuk ve sıcak salonluydu. Elçilikler ise bu evin çok uzağında olmadıkları gibi onun hamamından da yararlanıyorlardı. Romulus ve Tatul vakitlerinin çoğunu Orest'in evinde geçiriyorlar, bazen de onda yalıya kalıyorlardı. Attila bir gün şehre geldi. Her zamanki gibi törenle karşılandı. İncecik beyaz entariler giyinmiş genç kızların kurduğu takın altından şarkılar söyleyerek yedişerli gruplar halinde başka genç kızlar da geçiyordu. Kızlar çok şık yelekler ve değerli kürklerden yüksek şapkalar giymişlerdi. Attila ve yeni karısını selamladılar, mutluluklar dilediler ve kortejin başına geçerek ayrıldılar. Başkent halkı bu töreni sevinç ve neşe içinde izledi. Attila Oneges'in evinin önünden geçerken ev sahibesi Ayta eğildi ve onun önünde atını durduran imparatoru selamlayarak ondan yemek davetini kabul etmesini rica etti. Attila daveti sevgiyle kabul edince iki savaşçı üzeri yiyeceklerle dolu gümüş bir masayı getirdiler ve ayaklarından tutup kaldırarak Attila'nın hizasına kadar yükselttiler. Attila atından hiç inmeden yedi ve içti, Ayta'ya teşekkür ettikten sonra yoluna devam ederek sarayına doğru yoluna devam etti. Aynı gece, Maximin, Priscus ve Salvien Oneges'in karısı Ayta tarafından akşam yemeğine davet edildiler. Yemekte onlarla birlikte birçok Hun asili ve yabancılar da katılmıştı. Salvien Ayta'nın onun gelişinden haberdar olmasından ve yıllarca önce karşılaşmış olmalarını unutmamasından dolayı hem şaşırmış, hem de gururlanmıştı. Ayta ona sordu. Eski dostunuz Orest'i gördünüz mü? Evet, bugün öğleden sonra biraz konuştuk. Ailesinin de gelmiş olmasından dolayı çok memnun, karısı da sevinçten adeta uçuyor. Beni yarın öğle yemeğine davet ettiler. Ben de yarın sabah Oneges'in dönmesini bekliyorum. Prens Ellak'la birlikte Doğu Hun'un başkentine gittiler, aslında çoktan dönmeleri gerekirdi. Maalesef Kere-ko çok hasta, bu yüzden Ellak gelip annesini görmek istedi. Bu münasebetle ben sizi Galya'dan gelen Doktor Eudoxe ile de tanıştırayım. Kraliçemizi iyileştirmek için elinden geleni yapıyor. Salvien kendisine tebessüm eden doktora dikkatle baktı, sizi tanıyorum, dedi.
Bundan yirmi yıl önce Arles'te yaptığımız sohbeti hatırlıyor musunuz? Size Attila ile bir gün mutlaka konuşmak istiyorum demiştim. Anlattıklarınız beni çok etkilemişti. Ve işte şimdi ben de buradayım. Subay yüzünü astı, sizin asilerin başlarından biri olduğunuzu duymuştum. Eudoxie itiraz etti, Bagodeslar köylüdür. Romalıların baskısına ve kaldırması güç vergi yüküne karşı isyan ettiler. Onların arasında yıllarca yaşadığım gerçek ve özgür bölgelerde normal bir hayatın kurulmasına da yardımcı oldum. Yemek başlamıştı. Salvien ve Eudoxie salonun birbirinden uzak köşelerinde yer aldılar. Ertesi sabah meraklı Priscus şehirde dolaşmaya çıktı. Birkaç mahalleyi dolaştıktan sonra onu Yunanca selamlayan zengin giyimli biriyle karşılaştı. Priscus durdu. Mükemmel Yunanca konuşuyorsunuz. Hunlar gibi giyinmiş olan bilmediği kişi tebessüm etti, aslında ben Yunanım. Viminacium şehrinde ticaret yapıyordum, zengin bir kadınla evlendim. Ama savaş başladı. Hunlar şehri ele geçirdiler. Ganimet paylaşımında Oneges'e verildim. Onun ordusuyla birlikte önce Romalılara karşı sonra doğuda savaşa katıldım. Kazandığım ganimetlerle Hun yasalarına göre özgürlüğümü satın almayı başardım. Şu anda tamamen bir Hunum. Hun bir kadınla yeniden evlendim, çok çocuğumuz oldu. Onegis beni çok sık yemeğe davet eder. Eski Romalı tüccara kıyasla bugünkü durumumdan memnunum. Priscus bu sözler karşısında çarpılmıştı, doğru olamaz. Neden böyle düşünüyorsunuz? Adam izah etti, şu anda endişesiz bir hayat sürüyorum. Her adımda hayatımızı akışını bozan ağır bürokrasi burada yok. Hunlar için savaş ilgi çekici bir etkinlik, oysa modern Romalılar savaştan kaçmak için her şeyi deniyorlar. Derebeyleri silah taşımalarına bile izin vermiyor. Barış içinde bir hayat bütün vergileriyle, galiplere verilen haraçlarla, diğer vergi tahsildarlarıyla ve ipten kazıktan kurtulmuş kimseler yüzünden savaş içindeki bir hayattan daha çekilmez oluyor. Herkes için eşit şekilde uygulanmayan yasalarla yönetilmek nasıl olmalı? Zenginler ve etkili kişiler rahatlıkla yasaların kolay yanını bulup çiğneyebiliyor. Yasaların inceliklerini ve boşluklarını bilmeyen fakirler ve zayıflar ise adil olmayan cezalardan kaçamıyorlar.
Birçoğu bitmek tükenmek bilmeyen adli işlemler yüzünden umutsuzluktan yıkılarak can veriyor. Ben özellikle adaletin satın alınabilmesine karşı kızgınlık içindeyim. Size karşı işlenmiş suç ne olursa olsun yargıca veya savcıya rüşvet vermeden hakkınızı koruyamıyorsunuz. Priscus ise aksini kanıtlamaya çalıştı, ben de tersine Roma hukukunun iyi olduğuna eminim. Yasalara herkes uymaya mecbur, hatta imparator bile yasalara saygılı olmak zorunda, bir esir, bir köle bile yargıca başvurabilir. Yargıcın ve avukatın emeğinin karşılığını ödemek çok normal. Adli işlemlerin yavaşlığının nedeni belirlidir. Genç diplomat konuşmaktaki ustalığını o kadar iyi göstermişti ki karşısındaki muhatabı ister istemez onunla aynı kanıya varmıştı. Aslında Roma hukuku övülmeye değecek kadar dürüsttür ama gerçekte şerefsiz bazı memurlar ve yargıçlar tarafından kötü şekilde uygulanıyor. Şu anda iktidarda bulunanlar yıllardan beri ataları gibi düşünmüyorlar. Aralarındaki konuşma Oneges'in bir hizmetkarının Priscus'a efendisinin geldiğini bildirmesi yüzünden kesildi. Genç diplomat aceleyle izin isteyerek önemli haberi Maximin'e iletmek üzere elçilik konutuna geri döndü. Ayta kocası Oneges'e Romalıların hediyelerini gösterirken ona elçi Maximin'in İmparator Theodos'un bir mesajını iletmek için kendisiyle görüşmek istediğini söyledi. Meraklanan Oneges Romalılara kendi gitti. Kont Maximin ona son derecede diplomatik bir dille Oneges'in Hun ve Doğu Roma İmparatorlukları arasında hakem olmasını öneren Theodos'un garip teklifini anlattı. Priscus Yunan asıllı Hun bakanın bu kadar çabuk ve sert bir tepki göstermesine şaşırmıştı. Ben tarafsız bir hakem olamam, diyordu Oneges. Ve devam etti. İmparatorunuz kökenim dolayısıyla veya para için Attila'ya ihanet edeceğimi mi düşünüyor? Hayır, hiçbir şey onun zannettiği gibi ne satın alınabilir ne de satılabilir. Ben yıllardan beri bir Hun oldum. Karım ve çocuklarım da birer Hun. Hiçbir şey uğruna bana yıllardan beri güven besleyen hükümdarımın çıkarlarını bir anda hafife alıp ortadan kaldıramam.
Romalılar hayal kırıklığına uğramışlardı. Priscus, Onésèse acaba sadece bize karşı olan sempatisini göstermekten mi korkuyor? Bu çok tuhaf. Zira bu Yunan için vatandaşlarına içinde bulundukları şu zor günlerde yardım etmek ve daha sonra onurlu bir şekilde Konstantinopla dönerek hayatının geriye kalan kısmın barbarların yanında geçirmekten daha iyi olmaz mıydı? Böyle iyi eğitilmiş, çok eski ve büyük bir uygarlığın temsilcisi bir Yunan nasıl olur da bizimkilerden bu kadar farklı geleneklere ve adetlere sahip olan Hunlarla birlikte yaşamayı daha ilgi çekici bulabilir, diye düşünüyordu.